Merhaba canlar. Bugün yine kendimizi onurlandırdığımız bir açılım daha yapalım istiyorum. Işıltına sahip çık açılımımızı yapalım. İki ayrı desteğiyle tüm mesajların sahipleriyle sevgisini, şifasını, saflığını, bolluk ve bereketini beraberce paylaşalım istiyorum. Geçtiğimiz günlerde hangi alanlarda güçlüsün açılımını yapmıştık, değil mi? Çünkü kendimizi takdir etmemiz, onaylamamız önemlidir. Kendimizi değerli ve yeterli hissedebilmemiz açısından bazen unuttuğumuz güzel özelliklerimizi hatırlamamız önemlidir. Burada narsistlikten, megalomanyaklıktan bahsetmiyoruz. Olması gereken sağlıklı özdeğer duygusundan bahsediyoruz. Dışarıdan beklemiyoruz onayı, alkışı. Biz kendimizi onurlandırıyoruz, kendimizi alkışlıyoruz. Sevilmeye mi ihtiyacın var? Kendine sevgi göster. Saygıya mı ihtiyacın var? Kendine saygı duy. Alkışlanmaya, onaylanmaya mı ihtiyacın var? Kendini alkışlamayı ve onaylamayı başar. Dışarıdan bekleme. İhtiyacın olan her şey ilahi hattında mevcuttur. Bu bağlamda güzelliklerle açılımımızı yapalım. Şimdi bazı titreşimleriniz biraz düşmüş olabilir. O ışıltılı özellikleriniz birazcık böyle geri planda kalmış olabilir yaşananlardan dolayı döngüsel olarak. Bazen olabiliyor mu? Olabiliyor. Hatırlayacaksınız. Ayağa kalkacaksınız, ışıltınıza sahip çıkacaksınız ya da zaten oldukça ışıltılı özellikleriniz pırıl pırıl parlıyordur zaten ama bir süredir takdir etmeyi unutuyorsunuzdur. Nasıl olsa varlar diye öyle önemsizmiş gibi yaşıyorsunuzdur ama önemlidir. Nasılsa varlar diye yoklarmış gibi davranmıyoruz, takdir ediyoruz kendimizi, alkışlıyoruz, onaylıyoruz. Bu bizim hakkımız çünkü. Deste enerjilerimizi belirleyelim. Birinci destenin enerjisi ve ikinci destenin enerjisi. Hangisine çekiliyorsanız onu izleyebilirsiniz. Ben karar veremiyorum. İkisi de beni çekiyor diyenler ikisini de izleyebilirsiniz. Birinci grupla başlayalım. Birinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımızın o pırıl pırıl ışıltılı, ışık dolu özellikleri nelerdir ile ilgili en bolluk bereket dolu yanıtları sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir tane daha alalım mı? 5'e tamamlamak istiyorum çünkü bu E harfi numerolojide 5 titreşimiyle doğru orantılıdır. Elektrikli bir enerjisi vardır. Bir dakika bana izin verin.
Burada da ay nasıl bugün konuşamıyor. Teban alfabesinde de E'nin öyle elektrikli bir enerjisi var diye hatırlıyorum. Birazdan kitapçığından bakacağız, ona da bakacağız. Ve birinci grubun sahibi dostlarımızın en ışıltılı özellikleri ile ilgili en sevgi dolu mesajı alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi önce bir şu E'ye bakalım beraber bir kere. Onu bir açalım. Ondan sonra diğerlerini görelim. Kitapçığından okuyacağım size. Ya hatırlamanız gerekiyor güzel özelliklerinizi, bir süredir biraz titreşiminiz düştü ya da zaten ışıl ışıl parlıyorsunuz. Her türlü uğurlu olsun. Ebediyet, enerji veya ilham. E sembolü ebediyeti, enerjiyi ve ilhamı temsil eder. Ebediyet, sonsuzluğun ve zamansızlığın kavramıdır. Enerji evrensel bir güçtür ve her şeyin temel yapı taşıdır. İlham ise yaratıcılığımızı besler. E sembolü bizi ebediyetin derinliklerine davet eder, enerjiye kavuşmayı ve içsel ilhamı beslemeyi hatırlatır. Şimdi numerolojide de hava elementidir. 5 enerjisiyle doğru orantılıdır E harfi. Dolayısıyla işte yenilikçi, özgürlükçü, ilhama, fikirlere açık, yaratıcı, maceracı, değişime açık, deneyim çeşitliliğine açık bir karakteri anlatır. Bunlar sizin parlak özellikleriniz. Ve karakter yorumu E ile temsil edilen bir kişi enerjik, ilham verici ve yenilikçi bir ruha sahiptir. Zaten burada da numerolojidekiyle aynıymış, yanlış hatırlamıyormuşum. Bir ilerleyelim şimdi. Bu birinci parlak özellik. Aynı zamanda duygusal dayanışmaya önem veriyorum ben diyorsun. Benim için sorumluluk duygusuyla duygusal dayanışma sunmak ve de almak önemlidir. İkisi birlikte çalışır burada. Nefes alıp verir gibi. Ne çok almak, ne çok vermek, ne çok tutmak, ne çok saçmak. Aynı zamanda merhametli, şefkatli, cömert, dayanışmacı bir varoluşum. Kocaman, sevgi dolu bir yüreğe sahibim. İnsanları sorumluluk duygusuyla beslemeyi seviyorum. Şimdi burada beslemek dediğimizde bazen bilgiyle, bazen yeteneklerle, bazen deneyim, tecrübeyle beslersiniz. Bir dakika canlar, arama geldi, onu kapattım. Şimdi dolayısıyla yani Hem ilham dolusunuz, yaratıcısınız, canlısınız, hayat dolusunuz. Hem de bütün bu ışığınızı, bu ışığın dışında başka başka güzelliklerinizi, armağanlarınızı, potansiyelinizi paylaşmaya inanıyorsunuz. Ama ilişkilerde eşitlik prensibiyle paylaşıma, yani homojen paylaşıma inanıyorsunuz. Bu da değerli değil mi? Yani sürekli hep bana hep bana değil, hep sana hep sana değil. Ortada nefes alıp verir gibi tekrar homojen alışverişe inanıyorum. Büyümeye ve gelişmeye açık bir karakter olduğunu tekrar görüyoruz burada. Şimdi bu çok önemli bir özellik. Neden? Çünkü döngüleri tamamlamak, işte yeni döngülere adım atmakla ilgili hem kavrayışların güçlü, yani ruhsal kavrayış dediğimizde işte algılayabiliyorsun. Evet, böyle böyle bir şeyler yaşandı, bir sürü badire atlattım, iyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla koca bir döngüyü tamamladım. Bu döngüden bunları öğrendim. Artık yeni döngülere, yeni bir dünyaya, yeni bir varoluşa açılmaya hazırım. Olasılıkların içine süzülmeye hazırım. Olasılıklarımı yaratabilecek olduğumu biliyorum. Bu konuda itimatlıyım. Bütün bunları görüyoruz burada. Yani döngülerde takılmayı sevmiyorsun. İşte ya da ne bileyim bir ilişkinin, bir olayın, bir şeylerin içine sıkışmak sana huzursuzluk verir. Bittiyse bitti, tamamlandıysa tamamlandı, anladım, öğrendim, artık yeniliklere açılabilirim diyen bir tarafın var ki zaten yenilikçi ve özgürlükçü olduğunu, zaten değişime açık olduğunu daha burada gördük değil mi? Değişmeyen tek şey değişimdir. 5'in mottosu, E'nin, E harfinin mottosu. Numerolojide de bu böyle. İsminde E harfi varsa, daha doğrusu isminin özellikle baş harfi E ise mesela bu özellikleri taşırsın. Peki. Tekrar manevi güç, manevi titreşimin yüksek. Yani empatsın, sağduyulusun, özverilisin, duygusal zekan gelişmiş durumda. Kendini başkalarının yerine koyarak düşünebiliyorsun. Efendim işte başkalarının acılarını, sızılarını algılayabiliyorsun. Ya da genel anlamda duygusal ihtiyaçlarını ya da güdülerini algılayabiliyorsun. Yani çoğu kişinin yüzeyde göremediği bazı meseleleri sen derindekini görebiliyorsun. İnsanların dışarıdaki sundukları enerjinin daha diplerindekileri görebiliyorsun. Herkes göremez. Bazısı yüzeyde kalır, algılayamaz. Bazısı sadece dış görünüşe göre değerlendiriyordur. Sadece kelimelere, cümlelere göre değerlendiriyordur. İşte o öyle dedi, böyle yaptı, böyle davrandı, bu da budur o zaman gibi. Hayır, sen öyle görmüyorsun.
Sen bakıyorsun, diyorsun ki evet böyle dedi ama böyle derken gözlerinin içinde şöyle bir ışıltı vardı ya da şöyle bir donukluk vardı. Aurasında şöyle bir titreşim vardı. Evet böyle davrandı ama öyle davranırken başka bir enerji eşlik ediyordu ona. O yüzden bunun net olarak bu davranış olmadığını, altında, paragraf altında, içinde neyse, şunlar şunlar olduğunu algılayabiliyorum. Burası böyle. Şimdi sen aynı zamanda ezoterizm, okültizm, felsefe, evrenin gizemleri, efendim işte yani manevi öğretiler, yükselmiş üstadlar, melekler, bütün bunlara da ilgi duyarsın burada. Eğer öyle değilse bu senin desten değildir. Peki, sezgilerin kuvvetli. Sezgilerin kuvvetli. Şunu da bir görelim mi? Bunlara özellikle birer doğrulama almak istiyorum. Çünkü burada ışıltılı özelliklerini konuşuyoruz. Nasıl bir senkronizasyon olacak? Önce bir tılsım beşlisine, sonra da kupa beşlisine doğrulama alacağım. Ve ilerleyelim bakalım, önce tılsım beşlisinde neler görüyoruz, gördün mü? İleri doğru gitmek senin için önemli ve özgürlüğüne de düşkünsün. Yani diyorsun ki yaşamda direksiyon hakimiyeti benim elimde olsun. Sağlıklı bir şekilde, sağlıklı bir tutum, sağlıklı bir duruş bu. Böyle olmalı çünkü. Yaşamımızın yönetimi bize ait olmalı. Yaşamda yollarımız, yolculuklarımız, hedeflerimiz bireyseldir. İlişkimiz olsa dahi, evli de olsak, evlatlarımız olsa dahi bu bireyselliği yitirmememiz gerekir zaten. O yüzden koşullar zorlaştığında, bazen işte azlık, yoksunluk hissettiğinde, bazen itilmiş, dışlanmış hissettiğinde, efendim bazen evrendeki bolluk bereketi az algıladığın döngüler olduğunda dahi sen diyorsun ki her zaman bir şeyleri algılar, dengeler, yeni yolculuklar başlatabilirim. Buradaki gibi. Burada da zaten yani içindeki çocuğu görüyoruz. Umutlu, inançlı, renkli hayallerine inanan ve ne olursa olsun, koşullar ne olursa olsun içindeki çocuğun neşesini daim kılan bir yapın var burada. Buraya bakalım. Tey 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 zaten. Yani moralim bozulsa da, bir şeyler kırılsa dökülse de, birileri beni üzse de kırsa da yaralasa da, bazen başarısızlıklar, hayal kırıklıkları, pişmanlıklar, suçluluklar filan yaşasam da İleriye doğru gitmeyi, zihinsel anlamda özgürleşmeyi ve akabinde duygusal detoksu başarırım. Ruh aracıma atlarım, kaotik çalkantılı döngüleri geride bırakırım. Çünkü cesur, iradeli ve yani köleleştirilemez bir varoluşum. Bana el et bu mesajın sahibi dostum. Merak ediyorum kim olduğunu. Yani bireysel özgürlüğüne önem veren bir karaktersin sen. Özgürlük. Ne dedik burada? Maceracısın, yenilikçisin. Özgürlük senin karakterin. Karakterin. Hem manevi güce sahipsin, aynı zamanda özgürlük senin karakterin. Buraya bakalım. Zaten burada ne var? Güzelliklere ve mucizelere açıklık, optimist tutumlar, yani iyimser bir varoluşa sahipsin sen. O iyimserlik senin kalbini saflaştırıyor. Buradaki gibi işte. Nasıl güçlü onaylandık. Gördün mü? Peki buraya bakalım. Yani o çocuksu saflığını koruyorsun. Koruyorsun. Bu da çok önemli bir özellik. Buraya bakalım. Aynı zamanda sadık bir karaktersin. Dostlarına, amacına, kişiliğine, karakterine, özüne sadakat ve adanmışlık senin için önemli. Saygı, saygınlık senin için önemli. Yani sen doğaya da, canlılara da, insanlara da, kendine de saygı duymayı önemsiyorsun, öyle söyleyelim. Zaten burada bu alanda belli. Belli bu özelliklere sahip olduğun. Güzelliklerle dolu bir ışıltıya sahipsin. Işıltına sahip çık. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere. İkinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. İkinci grubun sahibi dostlarımızın en ışıltılı özellikleri nelerdirle ilgili sistemden en bolluk bereket dolu yanıtları alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi birinci grupta da 5 tane enerji almıştım. Burada da 5 tane alalım. Şöyle yanı sıra bu desteden de yardım alacağım. İkinci grubun sahibi dostlarımızın en ışıltılı özellikleri nelerdir? Şu ikisini aldım, kabul ettim. Şöyle. Nerede burada dursun. Ve önce bir Teban alfabesindeki kartımıza bakalım, neymiş o? O senin güzel özelliklerin. Ya hatırlaman gerekiyor. Bir süredir titreşimin düştü. Hatırlayacaksın, sahip çıkacaksın ya da zaten ışıl ışıl parlıyorsun o enerjiyle. Bakalım neymiş? Şans, bağışlama veya doğruluk. Bağışlamayı ve doğruluğu temsil eder. Şans, olumlu sonuçları, rastlantıları ve olumlu tesadüfleri ifade eder. Bağışlama, hataları affetmeyi, geçmişi geride bırakmayı ve içsel özgürleşmeyi ifade eder. Doğruluk, dürüstlük, etik ilkeler ve etik değerlerle uyumlu olma iddiasını taşır.
Bizi şansa açık olmaya, bağışlamayı seçmeye ve doğru yoldan ayrılmamaya davet eder. Karakter yorumu, bu kişi doğru yolu seçen, şanslı ve affedici bir karaktere sahiptir. Şimdi harika özellikler. Numerolojide de 2'dir K harfinin titreşimi. 2 de işbirliği, dayanışma, dengedir. 2 işte insanın kendi içinde dengeli duygularla varoluşu ve ilişkilerde de dengeli sorumluluk yasasını bilen bir yapıyla varoluşunu anlatır. Dolayısıyla senin için sağlıklı ilişkiler önemli. Yeri gelir affederim, bağışlarım, serbest bırakırım, sağlıklı sınırlar belirlerim. Ama yeri gelir gayet etik, ahlaki, sadakatli bir biçimde güzel ilişkiler tesis edebilirim diyorsun. Bunlar da çok kaliteli özellikler değil mi? Bu da seni şanslı kılıyor elbette ki. Bundan güzel bir bolluk bereket alanı olabilir mi ilişkilerle ilgili? Tabii ki kendi şansını yaratırsın. Çünkü hayrına hizmet etmeyeni geride bırakırsın. Ama geride bırakırken öfkeyle, kinle ilerlemediğin için temiz bir yürekle ilerlediğin ölçüde güzel ilişkilere açılırsın. Ama bazen de işte o misilleme duygusu, kazanma güdüsüyle falan savaş enerjisiyle hareket etmediğin için bazen ilişkilerini şifalandırırsın. Birisi bir hata yapar, dersin ki insandır, yargılamadan sevebilirim, eleştirmeden sevebilirim, olduğu gibi sevebilirim. Şimdi bazen de toleranslı olmamız gerekir değil mi? Bazı ilişkilerimizde denge çok önemli. Yani bazen de alanımız ihlal edilmiyordur ama karşımızdaki bir şekilde davranmıştır. Onun altındaki niyeti görürüz. Çok sağlıksız bir niyet taşımadığını algılarız. O zaman kin gütmeye, drama yaşamaya gerek yoktur. Affediveririz, gider. Dostluklarımız, ilişkilerimiz onarılır değil mi? Burada barışçıl bir karaktere sahip olduğunu görüyoruz ve bu çok kaliteli bir özellik. Harika bir ışıltılı bir özellik zaten bu. Şimdi döngüleri tamamlamayı biliyorsun. Tekrar affetmek, bağışlamak derken yani olaylar, döngüler, deneyimler döngüsünü tamamladığında diyorsun ki tamam, ben iyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla bir sürü bir şeyler yaşadım, anladım, tecrübeler edindim, tecrübelerimi donanıma dönüştürdüm. Artık yeniliklere ve olasılıklara açılabilirim. Yani yeniliklere açıklık, olasılıklara açıklık, döngülerde takılıp kalmayan bir varoluş. Bu da çok önemli bir özellik. Çünkü eğer bağımlılık geliştirirsen, affedemezsen, bağışlayamazsan, bir türlü serbest bırakamazsan, bazı tecrübelere, deneyimlere, olaylara, döngülere, ilişkilere tutunursan örneğin ya da değişimden korkan bir karakterin varsa bu böyle bir ışıltın olmaz. Sen değişime açılman gerektiği anı biliyorsun, kavruyorsun ve değişime hazırlanabiliyorsun manen ve zihnen.
Sakin zihin benim için, dingin bir zihin benim için önemlidir. Huzurlu bir zihin benim için önemlidir. Dönem dönem bir kenara çekilip meditasyon vesaire çalışmalarıyla da ilgileniyor olabilirsin. Ama buna önem veriyorsun. Kafan gürültüyü kaldırmıyor. Şimdi böyle olduğunda işte öyle dramatik ilişkiler, efendim işte yani kaotik bir şeyler, karmaşıklıklardan falan hoşlanmayan bir yapın var senin. Sen içte ve huzuru önemsiyorsun. Zihinde huzuru, kalpte huzuru önemseyen bir karaktere sahip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla böyle çatışmacı, kavgacı bir tutumun olmadığı gibi böyle insanlarla da bir arada olmak sana rahatsızlık verir. O yüzden de mesela çok kolay geride bırakır ilerlersin. Aman abi bir azıcık kaşım ağrısız başım. Benim için zihinsel dinginlik çok önemli. O yüzden bazen acılar, sıkıntılar, bir şeyler yaşanır ama hani ben böyle hepsini bir zaman her şeyi iyileştirir diyerek şöyle bir kenara bırakıp zihnimi sakinleştirmeyi seçiyorum. Bu benim için önemli diyen bir karakterin var. Kaosu, karışıklığı sevmiyorsun. Şimdi onun dışında tekrar içgörü ve farkındalık kazanmakla alakalı kendine alan açtığını da görüyoruz. Yani sakin ve dingin, huzurlu değerlendirmeler senin için önemli. İç referanslı bir varoluş olduğunu görüyoruz aynı zamanda. Benim için içimdeki sesi duymak önemlidir. O yüzden bütün kuru kalabalık dış koşullar ne varsa ben onları susturur ve sükunetle içimdeki cevapları duyarım. Bu da çok güzel bir özellik. Zaten duygusal tamlığa, bütünlüğe önem verdiğini görüyoruz tekrar. Yani huzur, mutluluk, canlılık, neşe, umut, bütün bunlar senin için önemli. Çok parlak bir özellik çünkü sağlıklı bir yapıcı bencillik var burada. Bu da çok önemli değil mi? Yani elbette ki huzurumuzu, mutluluğumuzu, neşemizi, canlılığımızı, umudumuzu önemseyeceğiz. Ve elbette ki bu alana zarar getirebilecek tutumlar, davranışlar ve dahi dış koşullardaki birileri bir şeylerden uzak duracağız. Burada bariz bir şekilde kendi alanını koruma güdüsü yüksek bir karaktere sahipsin. Sevgi dolusun ama aynı zamanda bu sevgi dolu oluşunun çok büyük bir kısmı senin alanını koruyor oluşundan da kaynaklanıyor. Yani şunu görüyoruz, böyle toksik, efendim işte Dramatik, huysuz, narsist, manipülatif filan insanlar mesela senin alanına giremez. Güçlü sınır belirlersin. Burada şimdi hem bunu hem bunu hem bunu gördüğümüzde ve buradan başladık zaten. Bu anlamda güçlüsün. Hiç tahammülüm yok diyorsun. Ama bunu böyle acımasızca yapmıyorsun. Gayet sakin, dingin. Ya böyle biraz hatta kendi tek başınalığına düşkün bir karakterin de olabilir. Sağlıklı bir, kaliteli bir tek başınalığa düşkünlükten bahsediyorum burada. Böyle müzmin bekar ya da işte bir münzevi olduğunu iddia etmiyorum. Ama burası ya herkesle mıç mıç olmak istemeyecek bir karakter görüyorum ben burada. Ya herkesi yüreğinin içine almaz. Herkesi hanenin içine almazsın. Sadece seçtiğin özel insanlar o güzel yüreğine, yürek bahçene veya hanene, bizzat evinden bahsediyorum hane derken, evine girebilir. Herkes giremez. Herkesle kolay kolay böyle sıkı fıkı yüzeysel ilişkilerden hoşlanmadığını görüyorum ben burada. Ve bunun sebebi daha çok kendinle olan bütünlüğünden kaynaklanıyor ve bu zaten başlı başına inanılmaz güzel, kaliteli bir özellik. Yani kendi tek başınalığını bir ceza gibi değil, ödül gibi algılıyorsun. Diyorsun ki benim için duygusal tamlık, bütünlük, denge, dinginlik, huzur bunlar önemli. O yüzden hani böyle yalnız kalma açlığıyla acayip acayip ilişkilerin içine giren insanlar vardır ya, sosyal çevre olsun, dostluklar olsun ya da ikili ilişkiler olsun. Onlardan olmadığını görüyorum ben burada. Kalitesiz bir ilişki yaşayacağım ama kaliteli bir yalnızlığı tercih ederim. Tekrar zaten kendi bolluk bereketine ne kadar önem verdiğini görüyoruz. Şöyle, sağlıklı bir şekilde olması gerektiği gibi. Sen diyorsun ki ben etik, ahlaki sorumluluk sahibi bir varoluşum. Ben çalışkan bir varoluşum. Ben bu hayatta bolluk bereketin inşa edilebileceğine inanıyorum. Alnımın akıyla, kendi sorumluluk duygumla, yaşamda kendi bolluk bereketimi inşa edebilirim. Her anlamda, sadece paradan puldan bahsetmiyorsun burada. Senin için kendi ayaklarının üstünde durmak, kendi kendine yeten olmak önemli. Yani birilerine muhtaç olma duygusu sana hiçbir şekilde hizmet etmiyor. Seni yani böyle söylediğimde tüylerin diken diken oluyordur eminim. Birilerine muhtaç olma duygusunu düşündüğünde tüylerin diken diken oluyordur. Sen diyorsun ki insanlar kendi varoluşlarından, kendi yaşamlarından sağlıklı bir şekilde sorumlu olmalıdır. Kimse kimseyi manipüle etmesin, kimse kimsenin sırtına binmesin. Yani burada şöyle bir karakter yok. İşte şu beni taşısın, işte bu benim sorumluluğumu alsın, bu bana baksın filan. Anlatabiliyor muyum? Hiç öyle bir karakter değilsin sen.
Evet. Başlangıçlara inanıyorsun. Başlangıçları yapabiliyorsun. Sabırlı, istikrarlı bir karaktere sahipsin. Sorumluluk sahibisin. Diyorsun ki ben yaşamımda doğru kaynaklar belirler ve doğru kaynakları doğru topraklara eker, sabır, umut, emek, çaba, adanmışlıkla besler, gani gani büyütür ve kendi bolluk bereketimi inşa edebilirim. Manevi gücüm, kişisel gelişimim, bireysel gücüm, yeteneklerim, eğitimim, kariyer neyse. Ama burada yani kendi yaşamının sorumluluğunu tamamen üstlenmiş bir karaktere sahip olduğunu görüyoruz. Öyle değilse bu senin desten değildir. Buna inanıyorsun. Buna inanıyorsun. Yani alerjin vardır. Sen evli bile olsan mesela işte eşim şunu halletsin falan gibi bir yani nasıl anlatayım? İşte eşimdir yapsın bunu yapacak tabii onun görevi falan diyen bir karakterin yok senin burada. Ben hallederim diyorsun. Kendi üzerime düşeni hallederim. Kimsenin beni taşımasına, bana bakmasına ihtiyacım yok. Güzel ilişkilere, sağlıklı ilişkilere inanıyorsun. Ama ilişkilerde huzura, neşeye, sağlıklı bütünlüğe inanıyorsun. Dramalardan hoşlanmıyorsun. Kavga, gürültü, çatışma, şu bu bunlardan rahatsız olan bir yapın var. İlişki derken sadece aşkla ilgili bir alan değil burası. Birlik, beraberlik, bütünlük alanımız. Burada neler konuştuysak aslında burada bunu görüyoruz. İlişkilerle ilgili huzuru, dengeyi önemsediğini, bu konuda bir bilgeliğin olduğunu zaten konuştuk girişte. Buraya bakalım. İşte. Şimdi sen o kadar güçlü bir onaylama oldu ki benim için. Sen kelimelerini çarçur etmeyi seven bir karakter değilsin. Mesela birisine kendini ifade ettin. Anlattın, anlattın. Anlamadı mı? Hiç onunla zaman kaybetmezsin. Sen zihinsel dinginliğe önem veriyorsun. Zihinsel huzura önem veriyorsun. Kendi mutluluğuna, içsel dengene, dinginliğine, huzuruna, kendi bolluk bereketine sağlıklı bir şekilde önem veriyorsun. Aynı zamanda diyelim ki birilerinin bir dramalar çıktı. Kimse seni kendi dramalarının içine çekemez. Sen sessiz kalarak enerjini korumayı biliyorsun. Susman gereken yerde susmayı, geri çekilmen gereken yerde geri çekilmeyi biliyorsun. O yüzden seni kimse böyle dedikodu ağları, dramalar, şunlar, bunlar, bunların içine tartışmalar, sürtüşmeler, münakaşalar filan bunların içine çekemez seni hiçbir kuvvet. Öyle söyleyelim. Çok sağlıklı sınırlar belirlersin. Çünkü yani bu tür bir enerji kaybına alan açmayacak kadar bilge bir duruşa sahipsin.
İki grubunda ikisi de birbirinden güzel ışıltılı özelliklere sahip. Tahmin ediyorum özetledim. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere.